Hepinize e, merhaba arkadaşlar. Dedim ya ben. Video başladı mı? Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bu öğretmeni, ay öğretmenim kayboldu ya. Şundan işte şundan kaçmaya çalışacağız. Evet, başlayalım. Sağır oldum. Sesi kapattırıyorum arkadaşlar. Çünkü sesimi daha iyi duyabilin diye. Sesi kapattım. Evet, başlıyoruz. Koridorlardan falan geçiyoruz. Ay, bu ne ya? Gelme gelme gerizekalı şey gelme. Ya bu beni neden kovalıyor? Ay diş var. Aa, aa, ay çok geçtim ama. Olabildiğince hızlı geçmeye çalışacağım bunları bitirmeye. Çünkü e, uzun olunca video yüklememe izin vermiyor YouTube. Neden bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Altına ya, e, zaten <laughs> zaten bakıyorsunuz neyse. Ben en iyisi konuşmayayım, böyle geçelim sizlerle birlikte. Bunları böyle geçelim. Bunlar geçemedim ya. Önce ve bu göz bizi takip ediyor. Neyse gözden geçelim. Burası çok kolaymış ya. Hemen hızlı hızlı. Şu tuşa basalım. Hiç de ses çıkmıyor. Bir tane salsa mıydım acaba? Ay. Ama kalktı beni, gördünüz mü arkadaşlar? Kalktı beni. Ya neden kalkıyorsun ki? Sen nesin ama? Affedersiniz arkadaşlar. <laughs> Özür dilerim. Oh. Neden şimdi böyle oldu? Neyse. Ben burasını geçeyim. Tekrardan videoyu açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçtim o gıcık yere. Gerçekten gıcık kaptım yani. Neyse hemen şöyle şunlardan lazerlerden geçmeye çalışacağız da.
Ben burasını geçerim ya. Ya da geçemem. Baya zorlanacağız burayı geçirken. Ama neyse. Biz geçelim. Yani geçmeye çalışalım. Ay buradan nasıl geçtim ya? Evet, bunun olacağını biliyordum. Arkadaşlar ben burasını geçeyim. Tekrardan videoyu açacağım. Arkadaşlar geçemiyorum şu lanet yeri. Neyse. Arkadaşlar lanet yere geçmeyi başardım. Evet. Şimdi bunlardan gideceğiz. Kitap şeklinde kapan mı? Ne alaka? Bunu denemek iste diyecektim. Yani öldüm. Yani deneyecekken öldüm. Nasıl oldu? Hmm. Saçma sapan konuştuğuma bakmayın yani. Canım sıkılıyor evde. O yüzden videolar falan çekmeye çalışıyorum. Ee, yok bir şey. Geçeriz geçeriz. Ben şuraya atlayayım, videoyu açacağım. Evet, aşkolar fışkalı kışkalı. Açtım videoyu. Ve ben burasını geçeyim, açacağım. Evet arkadaşlar, burasını geçmenin zaferini sizlerle birlikte kutlamak istiyorum. Çünkü uğraştım var. Ay bak ağlayacağım şimdi. Gıcık oldum ya. Neyse ben burası geçeceğim birazdan. Arkadaşlar telefon sünü verdi hemen, bilmiyorum neden. Ya, neyse CapCut'tan onları birleştiririm artık. CapCut dediğimde CapCut birleştiririm onları oradan saldım. Artık ya neden böyle bir şey oldu? Neyse bir dahaki sefere daha böyle dikkatli olurum. Evet geçiyorum. Ve geçtim. Ha, buradan bunları öldürmemiz lazımmış. Öğretmen hızla geçti bu arabaları. Neyse. Geçsene ya.
Vallahi öldü. Öl, öl, geber, geber. Evet. Aşağı in. İn aşağı gerizekalı. Kapı açıldı. Bu arada oraya gitmeye çalıştım neyse. Bunu nasıl atacağım? Atamayacağım. Aa, gitti. Hı. Hı. Anlamadım bir şeyler ama. Sanırım buradan atlamaya çalışacağız ya da atlayamayacağız. Çünkü burası çok uzun ya. Nasıl atlayacağım ben ya? Bunu hiç düşünmediniz mi? Buradan da atlayayım mı? Arkada bir şey gördüm sanırım. Durun bir dakika. Evet, bir şey var burada. Gidip bakacağım. Aa, işte borular varmış arkadaşlar ya. Hemen açalım. Boru tekrardan alınıyormuş. Alalım boru. Biraz ses geliyor olabilir. Çünkü misafirler falan geldi. Ben onların yanında kalacağıma gelip size video çekerim. O yüzden videoya like atın. Boruyla. Niye acaba sesi kapatsam mı? Ses geliyor mu oraya? Neyse ben kapatayım. Ya da kapatmayayım ya. Bir an videoyu kapattım sanırım. Bu da level atladım ya. Şimdi boru burada gidecek. Ölmemem lazım çünkü borumu sevdim. Öldüm ve boru gitti. Ha, burası çok kolay.
Ee, böyle parkurlarda falan hep ölüyordum ama ay neden öldüm ya ben? Böyle parkurlarda falan hep ölüyordum, artık ölmeyeceğim. Çünkü alıştım artık buna. Birazdan siz de göreceksiniz. Konuşurken öldüm az önce. Sesler için gerçekten özür dilerim de bu nasıl bir şey arkadaş? Baksanıza upuzun bir şey. Neyse geçeceğim. Videoyu durdurmadan geçmeye çalışacağım. Şu lanet yerde. Okuldan kaçış oyunu bu. Değil mi? Öyledir. Matematik hocası. Evet. Evet, hadi hadi hadi. Evet. Yap, başardım. Bak şimdi şu çılgının düşmesini keyifle izleyeceğim hadi. Hadi. Hadi ölsene ya. <laughs> Çıkıyor oradan. Ne? Burasını ben kesinlikle geçemeyeceğim. Oturuyorum o yüzden. Evet arkadaşlar, kurşun kalemlere geldik. Kesinlikle öleceğimi bile bile atladım. Aa, burada başlıyormuşuz. Başlıyormuşuz. Konuşamıyorum. Ay, tutturuyorum arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar, geçtim şu lanetli. Şimdi kurşun kalemlerden yapılan merdivenden yukarı çıkıyoruz. Burası neresi? Evet. Ya video çok uzun oldu. Burada kazandık sanırım. Öyle ben umuyorum. Olmuştur. Birazdan videoyu zaten durduracağım. Böyle geçince durduracaktım ama evet, durduruyorum arkadaşlar videoyu. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve ay olmadı ya. Birazdan yapacağım. Hoşçakalın.